Artık tüm İnci Taneleri izleyicilerinin kafasında tek bir soru var. Azem'in oğlu kim? Dizide gözüken karakterlerden birisi mi, yoksa diziye geri dönecek birisi mi? Sizlere harika bir analiz videosu hazırladık fakat videoya geçmeden önce İnci Taneleri dizisinde Azem'in oğlu hemen ortaya çıksın ve senaryo biraz daha hızlı ilerlesin isteyenler kesinlikle videoyu beğenip kanala abone olunuz. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle bu bölümde öğrendik ki Azem'in oğlu yaşıyor. Tüm izleyiciler Azem'in oğlunun kitapevindeki adam olabileceğini söylemişlerdi. Fakat biz sizlere kesin olarak böyle bir şeyin olmadığını söylemiştik. Çünkü o adam ile Canan arasında çok az bir yaş farkı var ve onun annesi olması imkansız. Dizide gözüken karakterlerden birisinin Azem'in oğlu olma ihtimali varsa, bu kişi sadece polis veli demiştik ve yine aynı fikirdeyiz. Fakat bizim tahminimize göre Azem'in oğlu dizide gözükmemiş bir karakter ve ilerleyen bölümlerde diziye katılacak. Ya da kadın Azem'i kandırıyor ve zamanında çocuğun ondan olduğunun kanıtı olan D N A raporu sahte olabilir. Eğer rapor sahte ise Azem bunca şeyi boşuna yaşamış olur ve bu çok dramatik olur diye düşünüyoruz. Ama hikayenin uzaması için Azem'in oğlu ilerleyen bölümlerde yeni bir oyuncunun canlandırdığı bir karakter olarak diziye katılacaktır diye düşünüyoruz. Peki sizce Azem'in oğlu kim? Eğer Azem'in oğlu diziye yeni katılacak birisi ise, sizce en çok hangi oyuncu bu role yakışır? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.